Evet canlar, Tinkercad'deyiz. Tinkercad'de bakın burada bir örnek şekil. Bunu aldık, buraya sürükledik. Burada açıklamalar yazıyor. Yönergeler, ipuçlarını sakla. Açık kahverengi yapıyı turuncu ile belirtilen alana sürüklemeniz yeterli diyor. Açık kahverengi yapıyı turuncu ile belirtilen alana sürüklemeniz yeterli. Yani şunu tuttum. Bir dakika. Şekli sürüklemek için imleç şeklin üzerindeyken sol fare düğmesine basılı tutun. İmleç şeklin üzerindeyken sol fare tuşuna basılı tuttum. Basılı tutun. Ardından farenizi hareket ettirin. Hareket ettiriyorum. Ayrıca şekli seçmek için sol tıklayıp şekli hareket ettirmek için klavyedeki ok tuşlarını da kullanabilirsiniz. Tıkladıktan sonra mesela bunu böyle koydum. Klavyedeki, Scratch'teki yön okları olarak bu bildiğimizi tuşları tam oturtturamadım. Gördünüz mü? Birazcık sıkıntılar var. Tam oturtturmak için klavyeden ayarlamalar yapıyorum. Şu an tam oturmuş gibi duruyor. Ama her tarafına bir bakıyorum, kontrol ediyorum düzgün oturmuş mu diye. Sonraki adıma devam et diyorum. Sen yaptın. Unutmayın, şunları yapabilirsiniz. Şekilleri fareyle sürükleyerek hareket ettirin. Şekli seçip klavyedeki ok tuşlarını, ok tuşlarına basarak şekilleri hareket ettirin. Tamam. Bitti diyorum. Kamera kontrolleri devam. Hadi devam. Tinkercad'i ilk defa açtığınız zaman size böyle kısa bir eğitim bölümü açıyor. Onu nasıl kullanabileceğinize dair. Burada kamera kontrolleri demiş. Aynı şekilde Türkçe diline çevir dedim. Bu derste ViewCut kullanarak modele bakışınızı değiştirerek tasarımlarınızı kontrol etmeyi öğreneceksiniz diyor. Buradaki küçük yapı aynı zamanda otomatikman buraya geldi. Sonraki dedim.
Tasarımları oluştururken tasarımınızı her yönden görebilmenize yardımcı olur. Görüşünüzü nasıl değiştirebileceğinizi öğrenelim. Perdenin arkasında kim olduğunu görmek için görüşünüzü döndürebilir misiniz? Tinkercad'in sol köşesinde bulunan sol köşesinde bulunan etrafını bakmaya yardımcı olur diyor. Bakın şurada görebiliyor musunuz? Aa, burada bir tane adam yapılmış. Tamam. Sadece herhangi bir yere sürükleyebilir ya da bakış açınızı nasıl değiştirebileceğinizi görebilirsiniz diyor. Şurada da bakın bunun kısası var. Tamam. Tamam. Bunu da geçiyorum. Bu da tamamlandı. Sıradaki dokunmatik yüzeyini kullanmak istiyorsunuz. Sürüklerken kontrol tuşuna basın. Sol tıklanabilir veya dokunmatik yüzeyinizi sağ tıklamaları kabul edecek şekilde ayarladıysanız sağ tıklayıp sürükleyebilirsiniz. Tamam. Ve bu da bitti. Devam diyorum. Devam diyorum. Oo. Şimdi Türkçe diline çevir dedim. Bu projede delik özelliğini kullanarak başka bir şekilde malzemeyi nasıl çıkaracağınızı öğreneceksiniz. Bu projede delik özelliğini kullanarak, bu Tinkercad'in en önemli özelliği. Sadece bu özelliği kullanarak inanılmaz tasarımlar yapabiliyorsunuz. Sadece bu özelliği kullanarak inanılmaz tasarımlar yapabiliyorsunuz. Sonraki dedim. Mavi bir çokgen. Bakın burada mavi bir çokgen, delik o. Alana yerleştirin diyor. Herhangi bir şekli delik aletini dönüştürebileceğinizi biliyor musunuz? Evet, kesinlikle yapabilirsiniz. Şimdi burada şunu şöyle göstereyim. Her iki nesneyi de seçiyorsunuz. Burada delik olan, bakın altıgen şeklinde delik olan, altında da çizim yaptığımız daha önceden bir şekil. Burayı aynı şekilde uygulanmış. Bu şekil yarım. Biz şimdi burayı da deleceğiz. İkisini de seçtikten sonra bakın dikkat edin. Bütün şekli bütün şekli tamamen seçtikten sonra buradan C T R L G yani gruplandır düğmesine basıyorum. Biraz bekliyorum.
Bir dakika. Sonraki adım. Sonraki adım. Evet. Sonraki ipucunu göster. Türkçe diline çevir. Şimdi bulmak için şekiller listesinden aşağı doğru kaydırın. Burada altıgeni görebiliyor musunuz? Bakın bunu buraya koydum. Delik haline dönüştürdüm. Sonra her iki şekli de seçtim ve gruplandır dedim. Burayı gördünüz mü?
Gördüm hocam. Gördüm. Delik oluşmuş hocam.
Şimdi delik oluşturma. Bakın size böyle teker teker açtığınızda bunu öğretiyor. Peki burada neler yapabilirsiniz? Benim aslında yapmayı kendim için yapmak istediğim bir tasarım var. Bu derste biz sonrasında devam ederiz. Şimdilik bunu durduralım. Çocuklar, ben aracım için şu anda hem soğutucu hem ısıtıcı yapmaya, tasarlamaya çalışıyorum. Yeni tas...
Klima gibi hocam.
Nasıl?
Klima gibi mi?
Klima gibi, fan gibi, saç kurutma makinesi gibi hem ısıtıcısı hem soğutucusu olacak. Hem ısıtıcısı hem soğutucusu olacak. Buradan küp şeklini aldım. Dikkat.
Büyütebiliyor muyuz bunu?
Burada evet istediğimiz gibi yanlardan tutup büyütebiliyoruz. Ve istediğimiz şekli tasarlayabiliyoruz. Az önce o delme meselesini şöyle göstereyim. Ben mesela bakın silindirik yapıyı aldım. Delik olarak. Bunu büyüttüm. Bunu büyüttüm. Sonra şu yanlarda silik iz şeklinde çıkıyor.
Dikkat! Bunu bu şekilde döndürdüm. Bunu bu şekilde döndürdüm. Bir dakika. Shift'e basılı tutarak tekrardan döndürüyorum. Daha doğru bir döndürme olsun. Bakın Shift benim elimin doğru yapmasını sağlıyor. Şimdi ben bunu böyle döndürdüm.
Onu alıp kareye mi yerleştireceksin?
Sadece örnek olması açısından gösteriyorum. Her ikisini de seçtim. Buradan gruplandıra bastım.
Ev konuştu.
Gördünüz mü?
Hatta onlar pencerede yapabiliriz hocam, ev gibi bir şey.
Bakın. Şimdi amacım şöyle bir şey söyleyeyim. Kafamda şöyle bir tasarım var. Bunu siz de istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Benim böyle bir kutum olsun istiyorum. Bu kutu tabi farklı formatlarda da olabilir. Böyle bir kutum olsun istiyorum. Kutumun bu yüzünde bir fan olacak, pervane olacak. Bu yüzünde diğer fan olacak. Bu fan döndüğünde soğuk hava üfleyecek. Bu fan döndüğünde sıcak hava üfleyecek. Ben istediğim zaman bu fanı çalıştırabileceğim ya da bu fanı çalıştırabileceğim. Ortasında, ortası bunun da boş olacak. Ortası boş olacak. Ortasında ısıtıcı ve soğutucu bir devre. Bu da yüzüne ne dedik? Ee, soğuk verecek, bu yüzüne sıcak verecek. O fanları durdurma kapatma düğmeleri olacak üstlerinde. Bu fanı çalıştırma ya da buradaki fanı çalıştırma duruma göre. Bunlar bu şekilde bulunacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Evet.
Şimdi dilerseniz bunu yapmaya çalışalım. Şurada da bakın. Şurada da yaptığımız projenin adını değiştirebiliyoruz. Burada da yaptığımız projenin adını değiştirebiliyoruz. Klima şasisi. Klima şasisi. Mesela şunu buradan alıp buraya Bunu birazcık daha aşağı indiriyorum. Şuradan birazcık daha genişletiyorum. Şimdi şöyle düzgün gibi duruyor değil mi? Seçip hizalamadan onun tam olarak emin oluyorum düzgün olduğundan.
Evet, şu an düzgün gibi duruyor. Seçtim. Gruplandır dedim. Bakın içini boşalttım, görüyor musunuz? Buraya fan koyacağım. Buraya da fan koyacağım. Mesela fanı diyelim ki vidalayacağım. Buralara vida delikleri yapabilirdim. Buraya bakıyor musunuz? Buraya vida delikleri yapabilirdim. Üstüne açma kapatma düğmeleri için delikler yapıp düğmeleri oraya yerleştirebilirdim. Buralara kendi düşündüğüm başka nesneler ekleyebilirdim. Mesela o klimanın e, enerjisini sağlayacak güneş panelleri için ek bölmeler yerleştirebilirdim. Güneş paneli tutucusu bölmeleri. Çocuklar, bunu düşünmenizi bunu düşünmenizi rica ediyorum. Düşünüp mesela bunu e, resim derslerinde çizmeyi tasarlayabilirsiniz ya da kendiniz böyle kağıda resmini yapabilirsiniz. Üç boyutlu çizim tekniğiyle göstermiştir mutlaka Cansu Hoca. Gösterdim mi bir şeyler?
Yok hocam, resim çiziyorum.
Üç boyutlu çizim, üç boyutlu resim çizim tekniği bir şeyi göstermedi mi?
Gösterdi.
Heh. Bunu mesela kağıda da çizebilirsiniz ya da bilgisayar ortamında da çizimini yapabiliriz. Anlatabildim mi? Anlatabildim mi?
Evet.
Şimdi istediğiniz çizimleri, bu dediğimi ya da kendi istediğiniz bir çizimi ben sizin için bilgisayarlarda burada kullanıcı oluşturacağım. Kullanıcıları, kullanıcıları defterlerinize not alacaksınız. Sınıflar diyorum. Yeni ders oluştur. Sınıf adını girin. Yazılım, tasarım, atölyesi. Yazılım, tasarım, atölyesi. Buradan altıncı sınıfı seçiyorum artık. En uygun konuyu seçin diyor. Ben buradan teknolojiyi seçtim. Sınıfı oluştur dedim.
Şöyle bir şey.
Sınıfın içine girdim. İyi yaşa. Sınıfın içinde sınıf kodumuzu bir yazıyoruz bakalım.
Bu ne hocam?
Evet, bunu bir de defterinize yazıyorsunuz bakalım.
Evet. Bu sınıfın içerisine nasıl giriş yapacağınızı göstereceğim. Kendi Gmail hesabınızla nasıl giriş yapacağınızı göstereceğim. Ben Google'a Tinkercad yazdım. Tinkercad'in sayfasına girdim. Evet. Ben şu an Tinkercad içerisindeyim. Bakın buradan giriş yapa bastım. Sınıf kodu olan öğrenciler, öğrenci hesapları. Buradan sınıf kodu olan öğrencilere tıkladım. Az önce yazmış olduğunuz sınıf kodunu buraya yazdım. Sınıfa git dedim. Şimdi biz sizin için takma isim de oluşturabiliriz. Siz kendiniz kullanıcı adı veya e-posta da edinebilirsiniz. Mesela ben kullanıcı adı veya e-posta diyor. Gördünüz mü? Kullanıcı adı veya e-posta. Ben buraya takma bir isim deneyeyim. Sonraki,
yirmi yirmi iki mi hocam? Edirne.
bir dakika, küçük harfle yazayım bakayım. Hesap oluştur diyorum. Bakın. Hesap oluştur dedim. Buradan Türkiye'yi seçtim. Benden doğum tarihini girmemi istiyor. Eylül. Gün yazıyorum ve yılımı işaretliyorum. Sonraki dedim ve kaydediliyor. E-posta ve parola. Buradan e-posta ve parolanızı belirleyebilirsiniz. Zaten hesabım var diyor. Gördünüz mü? Buradan öte ilerlemiyorum ben. Buradan öte siz kendiniz devam edebilirsiniz. Gmail hesabınız ya da Hotmail hesabınız, Outlook hesabınız, başka diğer hesaplarınızla buradan öte devam edebilirsiniz. Bu noktada burayı durduruyorum. Geri geliyorum.
Şimdi ben bir dakika şunu kapatalım artık. Burada sınıfın içerisine öğrenci olarak değil, makine bir, şu bilgisayarlar var ya çocuklar. Şu bilgisayar bir, bilgisayar iki, bilgisayar üç, bilgisayar dört şeklinde. dört tane kullanıcı oluşturacağım. Olur mu?
Olur hocam.
dört tane kullanıcı oluşturacağım. Makine bir. Şu takma ismi yazalım. Oraya oturan arkadaşlar şuradaki bu takma ismi yazsınlar. Yazıldı mı?
Hocam görmüyor ki. Makine. Makine on iki yedi iki üç beş makine.
on iki yetmiş iki bir. Makine on iki yetmiş iki bir.
Takma adı mı sadece öğretmenim? Tamam yazdım. Sadece takma adı mı yazıyor?
Evet. Şu hatta şu anda kafa karışıklığı olmasın. Tek bir kullanıcı kaydedelim. Öğrenci başarıyla eklendi, sınıfa dön. Tekrardan giriş yapmak için gösteriyorum. Nasıl yapacağız? Yeni gizli sekme.
Hocam makine.
Tinkercad'e girdik. Tekrardan yazarsın, açıyorum. Açarım. Buradan giriş yap dedim. Sınıf kodu olan öğrenciler. Sınıf kodunu yazdım. Sınıf kodunu yazdım. Sınıfa git dedim. Takma adla katılın. Dikkat. Takma adla katılın dedim. Makine on iki yedi yüz yirmi bir. Evet benim. Hop içindeyim artık. Gördünüz mü?
Makine.